Arkadaşlar selamlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlığa ve kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi çokça videolarda söylüyordum biliyorsunuz ki araç sahibi olan var mı, İzmir'den satın alan var mı diye. Yeni Byd Han sahibi olan Kerem Bey'in yanına geldik. Burada hem Olgun Garaj kendileri aracını kaplamış. Zaten kaplaması da yeni bitti bugün. Ben de dedim hemen güzel bir video çekelim. Bu ilk videomuz olsun. Hem şöyle aracı neden aldıklarını, teslimat aşamalarını sizlere bu videomuza bahsedeceğiz. Daha sonrasında ise belki kısa bir sürüş yaparız, görürsünüz onu. Güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. Kerem Bey'in görüşlerini çokça merak ediyorum şimdi. Ben inceledim. Ben araç çok hoşuma gitti. Birebir zaten sizler de inceleme videomuza bakabilirsiniz. Kerem Bey'i hiç bekletmek istemiyorum. Direkt olarak başlamak istiyorum. Kerem Bey, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere <laughs> ilginiz için.
Rica ederim.
Şimdi ben direkt başlamak istiyorum. Sizin teslimat aşaması nasıl ilerledi? Neden bu aracı aldınız? Öncelikle
Biz sanırım Kasım ayının ortası gibiydi. Seal veya Han almayı düşünüyorduk. Önceki niyetimiz Seal'dı ama sonra showroom'da Han'ı görünce dedik ki Han alınır. Süreç öyle ilerledi aslında.
kapora dönemi nasıl oldu? Bunlar nasıl ilerledi Byd Volt bayisinde İzmir'de?
Bu bizdeki ikinci BYD. Öyle olunca bir tanışıklığımız, muhabbetimiz var artık oradaki arkadaşlarla. Biz kaporamızı verdik. Önce Seal için verdik aslına bakarsanız. Bir 15-20 günü bir bekledik. Hala bir bilgi yok. Ne zaman geleceği belli değil. Seal'dan vazgeçiyoruz. Kaporamızı geri istiyoruz dedik. İade ettiler. 2 gün sonra showroom'a gittik. Han alıyoruz dedik. İşte 3 gün sonra da teslim aldık.
Bir de Han'da mesela şöyle bir durum arkadaşlar. Seal ve Han'da birebir hazır araçlar olduğu için direkt olarak teslimat yapabiliyorlar değil mi?
Tabii şu anki süreç öyle ilerliyordu. Tabii şu an anlık olarak bilmiyorum bu ayda ne kadar araç var İzmir'de.
Ben de bilmiyorum ama benim de ilk başta gittiğim zaman da öyleydi. İlk zamanda gittiğinizde hazırda araçlar olduğu için birebir sizlere burada teslimatı yapabiliyorlardı. Ama Seal DMI yani SUV araçlarda öyle değil o durum. Şimdi neden bu araba? Ne ilginizi çekti, bize biraz bahsedebilir misiniz? Şöyle dış tarafa, yan tarafa geçelim. Hem şöyle bakalım.
Yani neden bu araba? Dediğim gibi bu ikinci bir BYD bizdeki. Geçen sene Kasım ayıydı sanırım Atto'yu aldığımızda. Atto 3 var. Çok memnunuz o araçtan. Bir tane de sedan bir araç arayışındaydık. O Atto'nun memnuniyeti aslında o zaman BYD'den devam ettirmeye itti bizi.
Han'a yansıdı. İlk sürüş vesaire, deneyim vesaire oldu mu?
Tecrübem yok. Araç pazartesi akşam teslim alındı. Ben salı günü yüzey temizliği, sonra da çarşamba, perşembe, cuma kaplama işiyle ilgilendim. Kullanmadım desem yeridir arabayı. Araba sadece Gaziemir'den buraya geldi.
Kilometrede o zaman sadece
40 küsur kilometrede falan araba. Aynen öyle.
yani inşallah ilerleyen zamanda sizlerle de güzel videolar çekeriz. Böyle arabanın test videolarını, şarj konusunu çok merak ediyorum. Bir sonrakine geldiğimde inşallah güzel bir yere gidip bir DC şarj yaparız.
Yani bir şehir dışı programımız var. O programla ilgili tabii şey yaparım, tecrübelerimi aktarırım.
Olur olur. Şöyle sizlere yan görüntüsünü de ben göstereyim. Birebir zaten inceleme videoma bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani otomobil çok güzel. Cidden özellikle mesela burada hemen arka tarafına geçmek istiyorum. Şimdi burada PPF kaplanırken arabada hemen arka tarafındaki yazıyı sökmüşler. BYD'nin yazısı oluyor burada. Sağ tarafta tekrardan Han yazısını görebiliyorsunuz. Fakat bunu söktükten sonra çok güzel durmamış mı? Özellikle şu stoplar Baya baya güzel görünüyor arka görüntüsünde. Bagaj kısmında eleştirinizi yapmışsınız. Onu da burada videoya söyleyelim.
Yani bagajla ilgili bu sınıfta bu paraya bir araba alınca insanlar şey yapıyorlar ya, aslında kusur kulp bulmaya çalışıyorlar.
<laughs> Aynen 3.2 milyonluk parayı.
İsterdim ayakla açılsın.
Değil mi? Ben de isterdim.
Ama açılmıyor.
Ben bunu bu arada aracın başına geldikten sonra öğrendim. Ben bunu var diye biliyordum. <laughs> Ama o konuda da maalesef ki yokmuş. Zaten bu araçta yani bu bir zaman sonra aklınıza gelir gelmez. Bazı ufak detaylar var, bazıları yok diye düşünebilirsiniz. Bagaj hacmine hiç göz attınız mı? Yani gerçi satın aldığınızda illaki bakmışsınızdır. Şöyle açtığımızda.
Aslında klasik elektrikler gibi.
Aynen biraz küçük bir bagaj hacmi var.
Evet, elektriklerin çoğunda böyle, Tesla hariç.
Atto 3'te nasıldı?
Atto'nun da fena değil.
Atto'nun da gene bundan bir tık daha iyi galiba.
Hacim olarak belki hani daha yüksek ama daha dar arabanın boyutlarından kaynaklı, ama elektriklerin genel sorunu bu ya zaten. Bir tek Tesla hariç, orada söylüyorum hep.
Tesla hariç bir de başka modellerde de aslında bagaj hacmi iyi. B'de bu konuda biraz sınıfta kaldı diyebiliriz. Şöyle de elektrikli bagajımız var. Onu da kapatabilirsiniz. İç tarafa doğru şöyle sizlere bir arka tarafa da alalım. Maşallah tekrardan hayırlı olsun. Baya baya şekil duruyor. İzmir'de de görürseniz bu arada selam verin. Mutlaka İzmir'den izleyen izleyicilerimiz var da GU plakalı <laughs> BYD Han'a selam verebilirsiniz. Dış tarafta sizi en çok etkileyen detayı hangisi olmuş peki? Şimdi görüntüsü mü, boyutu mu? Yani o konuda nasıl bir yorum yapabilirsiniz?
Boyutları çok ideal. Daha uzun olsun istemezdik. Bu boyut gerçekten iyi. Çünkü İzmir küçük bir şehir değil. Yeteri kadar kalabalık. Bu işin park problemi var. O anlamda çok güzel. Atto'yla aynı ön yüz yapısına sahip olduğu için Atto'yu da bu yüzden çok severek almıştık zaten. Hani Seal'a göre farklı bir tasarım var burada.
Evet, Atto ile aynı makyajı.
Bu tasarım bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Ama tabii ki kişiye göre değişir.
Tabii kişiye göre değişir bu durum. Yani baya baya güzel duruyor. Hiç böyle beygirini vesaire test etme durumunuz oldu mu?
Etmedim, çok etmek istiyorum. Sadece kullanım kitapçığında ilk 300 kilometre tam gaz yapmayın diye bir uyarı var. Onun için bekleyeceğim.
Aa, <laughs> ilk 300 kilometre. Bunu bilmiyordum bu arada ben.
Kullanım kitapçığında böyle bir ifade var.
İlk 300 kilometre çünkü hem parçalar, çünkü sonuç olarak bunun da içinde bir motor var. İç tarafa doğru geçelim. İlk önce bir makam kısmına bakalım. Şimdi arkadaşlar hava da karardı bu arada. Biz de yavaş yavaş içini de gösterelim. Daha sonrasında hem böyle ilk tanışma hem de teslimat sürecinin nasıl ilerlediğini size biraz anlatmak üzere çekiyorum bu videoyu. Şöyle iç tarafını görebilirsiniz. Makam kısmı nasıl? Sizin hoşunuza gidiyor mu? Bu arada şu ekran olayı çok güzel.
Bu ekran güzel. Dedim ya zaten çok yeni. Henüz kurcalayamadım. Şu an sadece gördüğüm bu menü şu an Çince.
Evet, mesela onu söylediler mi bayide hiçbir şey?
Yok, hayır, herhangi bir bilgim olmadı bununla ilgili. Biraz kurcalayınca göreceğim.
Onu büyük ihtimal. Aynen.
Basit bir yazılım problemidir. Sorun olacağını düşünmüyorum. Bu konuyu dert etmiyorum. Buradan ışıkları, ön koltuğun
Evet, her şey ayarlanıyor o kısımdan. Bakar mısınız yani?
Konumunu değiştirebiliyorsunuz böyle.
Peki fiyat konusunda sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Fiyat konusu, eğer beklentilere gireceksek, Çin'deki Avrupa'daki fiyatlarına bakacaksak yüksek. İtirazım yok. Ama yaşadığımız ülke, uygulanan politikalar, bu arabanın sunduğu hem yazılım hem güç hem donanım, bunları kıyasladığınızda eşdeğer görebileceğimiz araba nedir? Benim gözümde Mercedes'in EQS'dir. Tek motorlusunu 6 milyona satıyorlar. Öyle bakınca bu araba bana ucuz geliyor. Yarı fiyatına böyle bir araba alıyorsunuz. Donanımı, gücü, kalitesi, ilk söylediğim gibi yani evet bizim ülkemizde pahalı.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. İlk defa kurcaladığım için sağını solunu. Ha, koltuğu bayağı
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Koltuk olayı bayağı hem iniyor. Zaten makam otomobili. Yazılar olmayınca böyle Lamborghini gibi <laughs> görünüyor arka tarafta.
Jaguar vibe aldım ben biraz.
Hava da karardı. Hemen iç tarafa geçelim. Evet, şimdi geçtik iç tarafa. İç kısımdaki detayları da şöyle ufakça söyleyelim. Bu konuda yorumlarınızı da ben de merak ediyorum. Ben zaten birebir inceledim. Ben arabada eksik bir detay görmedim. Sadece malzeme kalitesi, deri kalitesi biraz bana orta düzeyde gelmişti. Bu fiyata böyle görünüyor <laughs> diyebiliriz.
Gene söylediğim konu aynı yerlere döneceğim belki ama beklentilerinizle ilgili. Benim beklentimi karşıladı. Ben daha iyi bir malzeme kalitesi beklemiyordum.
Dediğiniz gibi aslında tam doğru beklenti konusunda siz burada önem gösteriyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Burada çok güzel ambiyanslar var, görebiliyor musunuz? Şöyle. Bunlar şu anda galiba ritme göre ayarlı mı? Yoksa otomatikte olabilir ambiyanslar.
Vallahi bakalım, bilmiyorum ben.
Şurada ekranı da biraz kurcalayabiliriz. Neler var? Sim kart konusunda bir şey söylediler mi size?
Sim kart takılı, henüz aktif değilmiş. Tahmini bir ay içinde çağırıp aktifleştireceklermiş.
Anladım. Bunda peki bakım konusunda bir şey söylediler mi? Kontrol bakımı vesaire.
Herhangi bir ilk kontrol yok. 20.000 kilometre ya da 2 yıl periyodik bakımı. Atto'da 30.000, bunda 20.000'miş.
Bunda 20.000. O konuda biraz bence üzücü elektrikli arabada ama yapacak bir şey yok.
Atto için fiyat sormuştum yaklaşık ne çıkacak bakım diye. Çünkü Atto şu an 24.000 küsürde.
O zaman yaklaşmış.
5.000 lira civarında olduğunu söylediler.
Kemerimi takıyorum. Bizler devam edebiliriz. Ben sizdeyim. Hem iç tarafı da şöyle hafiften sizler de görmüş olursunuz. Bu arada sıktı direkt kemerleri. <laughs> O konu güzelmiş. Evet, şöyle yola çıktık. Gayet güzel. Zaten performansı dediğimiz gibi deneyemeyeceğiz. Çünkü 300 kilometre <laughs> 300 tam gaz değil miydi?
Şunu deneyebiliriz sadece. Tam gaz yapmadım. Hayır değildi.
Baya baya güzel.
Ve normal moddayız.
Zaten DC şarj konusunda ben tecrübelerinizi çok merak ediyorum.
Sportta da değilim.
İlerleyen zamanda
Şehir dışı programımız var. O zaman ben de onu deneyimleyeceğim. Çünkü Atto'yu da hiç şehir dışında şarj etmedim. Hep evde şarj ediyorum. Hep şehir içi kullanıyorum.
priz şarjı mı yoksa wallbox var.
Yok, şey var.
Onda peki durumlar nasıl?
Duvarda ünite var. 11 kW'lık.
Onda peki durumlar nasıl?
Yani beni rahatsız eden bir şey yok. Şundan kaynaklı, akşamları takıyorum. Sabaha kadar çok rahat dolduruyor ki ben yavaş modda şarj etmeyi tercih ediyorum.
Pil ne kadar yavaş şarj olursa ömrü o kadar uzun çünkü. 7 saat, 8 saat duruma göre. Onu 4-5 saatlere kadar da indirebiliyorum 11 kW.
Vallahi arkadaşlar iç mekan kalitesi de hoşuma gitti. Zaten burada birebir hem alım serüveni de sizler de dinlemiş oldunuz. Biraz akşam saatlerine kaldık çünkü hem aracın işlemleri vardı, PPF işlemleri. Ama onların da bitmesini bekledik. Böyle güzelce bir video sizlere hazırlamaya çalıştım. İlerleyen zamanda güzel videolar da sunmuş oluruz inşallah sizlere. Yani şu anda araç daha çok yeni, hatta 52 kilometrede şu anda. Yavaş yavaş tecrübeler oluştukça tekrardan Kerem Bey ile beraber şöyle
Orta bir alalım bakalım. Kırmızı ışık var ama gene tam gaz değildim.
çok iyi ama bayağı iyi bir G kuvveti var. <laughs> ESP konusunda da bayağı güzel yapmışlar.
Sağ tarafımız ıslak.
Bayağı yere tutuyor, o konuda güzel. Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bayağı bayağı güzel. Kazasız belasız inşallah binmek zamanla nasip olur.
Amin inşallah.
Ya burada en önemli konu sizin yorumlarınız. Kimin ne dediği bence de çok önemli değil. Sizin düşünceleriniz, güzel bir arabaya bindiğinizi düşünüyorsanız, parasını da hak ettiğini düşünüyorsanız zaten sizden başka kimsenin bu arabaya ne düşündüğü önemli değil.
Aynen öyle. Bu her marka için geçerli. Kiminin sevdiği var, kiminin sevmediği var.
Ya bu konuda zaten şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben de. Bugün BMW, Audi, Mercedes'te böyle bir özellik sunabilecek otomobil isteseniz 10 milyondan aşağı o bayiden çıkmazsınız. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Hem sizlere kısaca böyle vlog tarzında teslimat sürecinde bahsetmek istedim. Böyle görebilirsiniz. Sizlere uğurlaması da var arabanın. Çok güzel duruyor cidden. Tekrardan bakalım inşallah ilerleyen zamanda güzel videolar bu arabayla beraber çekmiş oluruz. Özellikle DC şarj hızını çok merak ettiğinizi düşünüyorum. İlerleyen zamanda bir müsait bulursak beraberinde DC şarj hızını Kerem Bey'le çekeriz. Bu arada Kerem Bey'in dükkanında da burada Olgun Oto'da önemli detaylardan biri de biliyorsunuz ki son zamanlarda popüler konusu UTTS var burada. Ulusal Taşı Tanıma Sistemi'nin burada montajını yapabiliyorsunuz. Siz de hem bu arabayı geldiğinizde burada görmüş olursunuz. Gerçi burada çok olur mu?
Muhtemelen çok olmayacak. Buraya gelen Atto'yu görecek.
Aynen öyle. Atto'yu da görmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. 24.000 kilometre bu arada Atto deneyimi de ilerleyen zamanda çekebiliriz.
Tabii olur.
Güzel olur. <laughs> Ben de merak ediyorum 24.000 kilometrelik bir Atto deneyimden. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere bu otomobille. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.